Hayırsız evlat sendromu, part-time faciası. Ah, hayırsız evlat vakası. Annesinin maaşını sömürmek varken part-time işe girmiş. Niye acaba? Vicdan azabı mı? Yok canım, kesin yeni bir dilenme taktiği geliştiriyor. Bu ergen, hayatta bir baltaya sap olamamış. Girdiği işlerde en fazla birkaç ay çalışmış. Babası haklı olarak kıçına tekmeyi basmış. Ama annesinin yakasını bırakmıyor, vampir gibi. Annesinin paralarını Brezilya'da kokonat yemek için harcıyor. Yayınlarda dilenmekten başka bir şey yapmıyor. Hey hey, tey tey. Abone, yorum, paylaşım istiyor. Utanmasa bir de paylaşıp çevremize madara mı olalım? Bu mal kim, diye soracaklar. Bu dramı daha fazla izlemeye dayanamıyorum. Hemen bu videoyu annenizin hayırsız evlatlarını etiketleyin ve onlara bir ayna tutun. Belki biraz utanırlar. Yorumlarda da kendi hayırsız evlat hikayelerinizi bekliyorum. Yalnız değiliz.